Etmişler.
<laughs> Bu ne kılık Hafize Hanım?
Ne olacak? Çocukların müsameresi varmış.
Sana ne müsamere varsa?
Aa, kadın bulamamışlar, beni oynatıyorlar. <laughs>
Ne oyunuymuş bu?
Tarihi oyun.
Ya, sen necisin?
Dördüncü Kel Mahmud'un karısıyım.
Devletlu padişahımız Efendimiz Kel Mahmud Hazretleri buyurmuşlar ki...
Hayırdır inşallah, ne buyurmuşlar?
Her kim ki ortalık yerde tütün içer, hemen boynun vurula.
Padişahımız Efendimiz halt etmişler.
O elinizdeki sigaralar ne oluyor?
Ee, hocam hani tarihte bir padişah var, e, sigarayı yasaklamış ya, işte onu temsil ediyoruz.
Padişah sen misin?
Evet, dördüncü Kel Mahmud'um ben. <laughs>
Tarihi bir temsil hazırlamanız hoşuma gitti. Yalnız Osmanlılarda dördüncü Mahmut diye bir padişah yoktur. Sigarayı yasaklayan dördüncü Murat'tır. Üstelik dördüncü Murat kelde değildir.